Sultanım,
Ne var Yusuf?
Şehabettin Paşa huzura çıkmak diler.
Müsait değilim.
İzah ettim sultanım, lakin kapıdan ayrılmaz.
Çağır gelsin.
Hünkârım,
Seni Yaşilerin başına vermiş idik. Ne o Şehabettin? Bu işi de mi eline yüzüne bulaştırdın?
bana itimat etmediğinizden geri hizmete aldırdınız. Hakkınızdır hünkârım. Lakin
Lakin, lakin ne? Ne lakin Lala? Ordunun cenahını sana vereyim de gene başına göre iş mi edesin? Yahut seni kubbe altına alayım da gene nifak mı ekesin? Ne lakin?
beni bağışlamayın hünkârım. Hatamdan ötürü başımı vurun. Ya da telafi için bir fırsat verin.
Sen benim başımı öne eğdirdin. Senin başın düşse ne ki? Hala huzurumdaysan bunu Zağnos'a borçlusun. Hani senin yüzünden sürgüne yollanan Zağnos.
Sultanım ben...
Sen Lala benim için gayrı yok hükmündesin. Şimdi var git Mahmut Paşa'nın sana layık gördüğü vazifeyi icra et. Çık Lala. Çık.
Hünkârım.
Lat hala gelmedi mi?
Hemen çağırtıyorum sultanım.